Evet.
Ah, Kerem Bey oğlum.
Merhaba ablacığım. Merhabalar.
Bu ne güzel tesadüf.
Çok teşekkür ederim. Buyurun. Ben ben yardım edeyim.
Çok naziksiniz.
Rica ederim.
Size bir şey sorabilir miyiz?
Buyurun.
Bu aralar herkes altından dövizden T L'ye dönüyor. Siz ne diyorsunuz?
E doğru. Türk lirasına sahip çıkmak lazım. Milli paramız bizim gücümüz, itibarımız, değil mi?
Çok haklısın Kerem abi. Dövizden ve altından dönüşümlü mevduat ürünlerimizle birikimlerinizi koruyor, Türk lirasının gücüyle değerine değer katıyoruz.
Kerem Bey, şirket olarak biz de dövizden T L'ye dönüyoruz. Ülkemizin büyümesine katkıda bulunuyoruz.
Ne güzel. O zaman hep beraber Halkbank'a gidelim ve detayları öğrenelim.
Buyurun.
Dövizden ve altından dönüşümlü kur korumalı T L vadeli mevduat hesaplarıyla hem siz kazanın hem ülkemiz kazansın.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.